Didim'den herkese sevgiler, saygılar sunuyorum değerli arkadaşlar. Ben Marka Emlak Grup'tan Yüksel Duymaz. Bugün sizleri bulunduğum yerde iki ayrı bir villa tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Villalarımız görmüş olduğumuz gibi 4 katlı. Evet, 4 katlı. 1, 2, 3, 4. 4+1 değerli arkadaşlar. Evet, villamızın dış cephesinden sizleri göstermeye çalışıyorum. Şimdi birazdan villamızın içerisine gireceğiz birlikte değerli arkadaşlar. Aynı zamanda bahçe alanları mevcut. Evet. Diğer villamızın da cephesi görmüş olduğunuz gibi o da 4 katlı, 4+1. Hangisini isterseniz fiyatını alt açıklama kısımlarına belirteceğim değerli arkadaşlar. Fiyatları uygun olduğunu net olarak sizlerle paylaşmak isterim. Arada fiyat oynaması olduğu için bazı yerlere fiyat söylediğimiz zaman bir ay, iki ay sonra fiyatlar değişiyor. Onun için fiyatlar alt açıklamalara yazmamız daha uygun olduğunu düşündüm değerli arkadaşlar. Şimdi villamızın içerisini hep birlikte girelim değerli arkadaşlar. Çelik kapıdan içeri giriyoruz. Evet. Villamız oldukça büyük. Toplam 300 metrekare kullanım alanına sahip. Bahçesi hariç değerli arkadaşlar. Evet. Villamızı hep birlikte izleyelim. Güzelliğini, artısını, eksini karar verelim değerli arkadaşlar. Evet. Mutfağımız, üst çıkış merdivenimiz. Mutfaklarımız oldukça büyük. Kalitesi mükemmel. İskanlar alınmış, krediye uygun. Merkezi bir konumda. Alışveriş merkezlerine 200-300 metre mesafede, yerleşim alanı içerisinde. Deniz mesafesi ortalama olarak 1 kilometre arkadaşlar. Bizler Marka Emlak Grubu olarak Aydın Merkez, Didim gibi yerlerde hizmet vermekteyiz. Tabii biz her videomuzda söylemiş olduğumuz gibi Aydınlıyız. Bölgeye iyi hakim birisiyiz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda gayrimenkulünüz olur ise satılık Aydın bölgesinde yardımcı oluruz değerli arkadaşlar. Arsanız olur, tarlanız olur. Bunları 40 gün içerisinde satışını gerçekleştirebiliriz değerli arkadaşlar. Daireniz olur, konutunuz olur. Bunları satmakta da yardımcı oluruz. Bizim Aydın bölgesinde uzun yıllar bir geçmişimiz var. Bizlere güvenle irtibata geçebilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet, hep birlikte salonun mutfağımızı gezdik. Burada bir kapımız var. Burada acil ihtiyacımızı giderebilecek lavabomuz, tuvaletimiz mevcut değerli arkadaşlar. Hep birlikte üst kata çıkalım. Yani şu anda birinci katındayız. İkinci katına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, ikinci katında karşımızda bir banyo, duşakabin, klozetlerimiz, tuvaletimiz. Evet. Yan tarafta da iki odamız mevcut değerli arkadaşlar. Evet. Lavabomuz, tuvaletimiz, duşakabinimiz geniş, kullanışlı gayet. Evet. Burada sağda bir odamız var değerli arkadaşlar. Burada her iki balkon çıkışımız mevcut. İşçilik malzeme mükemmel. Fiyatı uygun olduğunu söyledim değerli arkadaşlar. Fiyatın alt açıklama kısımlarını belirteceğim. Bazen villalar uzun zaman satılmadığı için fiyat oynaması oluyor. Evet. Çok büyük bir balkona sahip değerli arkadaşlar. Evet, binamız dıştan montalamalı. Her ikisi de soğuğa, sıcaklığa karşı. Evet, çok büyük bir balkona sahip değerli arkadaşlar. L şeklinde hep birlikte gezdik. Buradan diğer odamıza geçelim. Evet. Burası güzel bir yatak odamız değerli arkadaşlar. Evet, buradan da geri çıkalım. Şimdi ikinci kattayız. Üçüncü kata çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Üçüncü kata çıktık.
Burada büyük bir salon bizi karşılıyor. Yatak odası yapabilirsiniz. Büyük bir salon olarak kullanabilirsiniz. Üçüncü katta. İki odalık yeri arkadaşımız tek oda yapmış. Fiyatı bugünkü fiyatlara göre gerçekten çok çok uygun. Videonun sağ alt tarafında V harfinin olduğu yeri tıklayıp alt açıklamalarda fiyatlarımızı yazıyoruz değerli arkadaşlar. Bazı izleyicilerimiz alt açıklaması deyince ilan başlığını okuyor. Hayır. Videomuzun sağ alt tarafında küçük V harfini benzeyen, V harfini benzeyen bir nokta var. Onu tıklayın ve alt açıklamaların detaylarını orada yazıyoruz. Bütün videolarımızda değerli arkadaşlar. Evet, burası çok büyük bir salon. Gerçekten çok mükemmel. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizden eminim. Evet. Yine burada bir balkon değerli arkadaşlar. Ön cephe villamız. Önümüzden asfalt yolu geçiyor. Yerleşim alanı için olduğunu söyledik. Karşımız TV yeri. Değerli arkadaşlar, Didim'de yaşamak bir ayrıcalıktır. Burada sağlıklı bir hava var. İyotlu hava dediğimiz. Dünyanın iki yerinde var. Bir, Fransa Lyon kenti. İki, Aydın Didim'dedir bu söylemiş olduğum iyotlu hava. Bu iyotlu havanın faydaları insanları, nelerin faydaları vardır? Biraz sizlere belirtmek isterim. 1. Romatizma. 2. Kuva hastalığı. 3. Astım hastalığı rahatsız olan kişiler burada 3 ayda yaşayarak hiçbir ilaç kullanmadan burada bu hastalığınızı yok edebilirsiniz. Bunu resmi olarak internetten araştırabilirsiniz. Evet. Şu anda 4. katı çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, 4. kattayız. 4+1 olduğunu söyledim. Resmi olarak 4+1. Bunu bazı arkadaşlarımız 5+1 olarak tanıtıyor. Hayır arkadaşlar, insanı yanıltmaya gerek yok. Düzgün, dürüst olmamız gerekiyor. Burası 4+1. Bunu birçok arkadaşımız 5+1 olarak tanıttı. Hayır, 4+1. Evet, önümüzde de güzel bir terasımız var. Terasımızı hep birlikte çıkıp izleyeceğiz. Güzel bir yatak odamız, oturma odamız olabilir. Gayet yeterli.
Yine burada duşakabinimiz, lavabolarımız, tuvaletimiz mevcut. Oldukça metrekare olarak büyük değerli arkadaşlar. Evet, buradan balkon çıkışı yapalım. Pardon, balkon derken terasa çıkış yapalım. Bakın arkadaşlar, mahalle içinde olduğunu söyledim sizlere. Büyük bir terasa sahip, ön cephe iki adet var. İster akraba bağlantısı olarak, arkadaş bağımlısı olarak, bağlantısı olarak pardon. Bunu ikisini de beraber alabilirsiniz. Tek de alabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi iskanı, oturma ruhsatlar, her şeyi mevcut. Hemen taşınabilip bu villanın sahibi olabilirsiniz değerli izleyicilerim. Evet. Didim'de, Aydın'da not olarak düşüyorum. Arsa, tarla, bağ, bahçe, triplex, villa, daire, dubleks ne gibi ihtiyacınız var ise bütçenize göre aradığınız konumda olarak sizlere yardımcı olabilirim. Evet, belki bu bütçenizi aşar. Bunu almaya gücünüz olmayabilir. Daha güzel bir şeyi arayabilirsiniz. 20 yıllık tecrübeme rağmen sizleri gayrimenkul sahibi yapmaya 7-24 saat ekip arkadaşlarım ve ben dahil olmak üzere biz sizler için her zaman hizmetkar insanlarız değerli arkadaşlar. Burada sizlere özel olarak bir şey söylüyorum. Bize destek vermenize tavsiyede bulunuyorum. Bir tek yapmanız gereken şey var. Kanalımıza lütfen abone olursanız hem biz de mutlu oluruz. Siz de her zaman çekim yapmış olduğumuz gayrimenkulleri izleme şansınız var. Para pul gerekmiyor. Herhangi bir yasal bir işlemi, problemi yoktur. Lütfen bizleri desteklerden esirgemeyiniz. Beğeni ve yorumlarınızı unutmayınız. Her şey gönlünüzce olsun. Didim'den herkese selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.